Merhabalar, ben Doktor Şebnem Korkmaz, Synevo Laboratuvarlarında tıbbi biyokimya uzmanıyım. Öncelikle Synevo Laboratuvarlarına hoş geldiniz. Laboratuvarımıza girdiğiniz andan itibaren güvenli, huzurlu ve gayet güzel bir kan alımı işlemi yaşamanız için elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz. Güler yüzlü ve deneyimli ekibimiz sizleri karşılayacak, tüm anne ve babaların sorularını cevaplayacaktır. Özellikle çocuğunuzun yaşına uygun bir şekilde kan alımı sürecinin nasıl gerçekleşeceğini detaylı bir şekilde anlatacak, sizlerin ve çocuğunuzun rahat bir kan verme işlemi yaşamasını sağlayacaktır. Laboratuvarımızda bebek ve çocuk konusunda deneyimli bir ekibimiz size hizmet veriyor olacak. Özellikle bebek ve çocukların damarlarının ince olması, çok daha derinde olması bu işlemin zorlayıcı olmasına sebep olabilir. Onun dışında bebek ve çocuklarda günler arası farklılıktan kaynaklanan sebeplerden dolayı deneyimli ellerde dahi bu süreç zorlayıcı ve sıkıntılı yaşanabilir. Bu noktayı bilmek ve göz önünde bulundurmak önemlidir. Özellikle potansiyel olarak stresli ve zorlayıcı bir kan alımı süreci sırasında anne ve baba olarak sizlerin rahat olması çocuğunuzun da rahat ve stressiz bir şekilde kan vermesine sebep olur. Tüm şubelerimizde çocuklarınızın dikkatini çekecek tüm ekipmanlar bulunmaktadır. Özellikle onların oyun oynayabilmesi için oyun alanlarımız, kitaplarımız, oyuncaklarımız, müzik aletlerimiz, bir takım elektronik cihazlar ve onların hoşlanabileceği her türlü oyuncağı barındırıyoruz. Tek amacımız var, onların çok daha rahat ve güvende hissetmesi. Kan alımı sürecinde özellikle bebek ve çocuklarda iki personelimizle hizmet veriyoruz. Bunun amacı bebek ve çocuklarda kan alma süreci zorlayıcı olabiliyor. Onların damarlarının çok daha ince ve derinde olması bazen girişimi tek seferde yapmamızı zorlaştırabiliyor ve ikinci bir girişimle kan örneği almamız gerekebiliyor. Öncelikli olarak ilk personelimiz uygun bir damar var mı diye gözlem yapıyor, uygun alandan örnek almaya çalışıyor. Eğer ki bir sıkıntı yaşanmazsa tek seferde örnek alımı gerçekleşiyor. Fakat biliyoruz ki çocuklarımız çok hareketliler ve onlar hareketli olduğu için de bu süreç daha da zorlaşabiliyor. Bu sebepten dolayı ikinci bir girişim gerekebilmekte.
Bazen bu girişim gerekliliği kanın durmasından, bu demek değildir ki kesinlikle kanı bitmiş değil, fakat bazı sebeplerden dolayı kan gelmemeye başlayabilir. Bunun için ikinci personelimiz devreye giriyor ve onun daha rahat olmasını sağlayarak yeniden kan örneği işlemini gerçekleştiriyor. Başarılı bir kan alma işleminden sonra çocuğumuzu cesaretinden dolayı cesaret diplomasıyla ödüllendiriyoruz ve ailemizle vedalaşıyoruz.